Ankara'dan gelen polis memurları, Kahramanmaraş'ta çocukları sevindirmeye devam ediyor. Çadır kent ve konteyner kentlerde çocuklara çeşitli oyuncaklar dağıtan polisler bu kez de şehrin sokak aralarına girdi. on iki Şubat ilçesi Karacaoğlan Mahallesi'ni ziyaret eden polisler, ekip araçlarından çocuk şarkıları açarak, hazırladıkları oyuncakları çocuklara hediye etti.
Geldik. Bekliyoruz sizi. Haydi hep beraber mutlu olalım.
Çok mutluyum. Sesi duyunca Barbie var galiba içinde.
Çocukları da sevindirmek güzel bir şey. Allah razı olsun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin inşallah.
Öncelikle selamun aleyküm. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz Ankara'dan büyük küçük demeden hayırseverlerden topladığımız yardımları deprem bölgesinde mahalle aralarında bulunan çadır kentleri ziyaret ederek dağıtımını yapıyoruz. Kendi evlatlarımızı, geleceğimizi hayata daha sıkı tutmak adına mutlu etmeye çalışıyoruz. Sizlerin de desteğiyle Ankara Emniyet Müdürü, Emniyet Müdürlüğü başta olmak üzere tüm emniyet biriminden Allah razı olsun. Hepsi bizlere çok yardımda bulundular. Sizler de öyle. Bu yardımda emeği geçen, az çok demeden yardım eden tüm hayırseverlerden ve bireysel olarak bizlerle burada bulunan herkesten Allah razı olsun.